Merhaba Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın üçüncü günü ve Borsa İstanbul'da kayıplar derinleşti sevgili dostlar. BIST yüz endeksi günü bir nokta seksen bir kayıpla on bin dört yüz seksen altı puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi yüz on altı milyar yedi yüz otuz dört milyon Türk lirası oldu. Evet, bugün özellikle yani baktığınız zaman sevgili dostlar, yabancılarla ilgili gelen haberler ve yabancıların Borsa İstanbul'dan çıkma sebeplerinde etkileriyle birlikte endeksin son zamanlarda negatif bir ivme kazandığı belirtiliyor. Peki yabancı yatırımcılar borsada hisse satmaya başlamalarının sebebi nedir? Neden çıkarlar? En önemlisi makroekonomik faktörlerdir arkadaşlar. Ülkenin ekonomik durumu yabancı yatırımcıları etkileyebilir. Yüksek enflasyon şu anda yaşadığımız bir durum. Faiz olan oranların artması ve yarın Perşembe günü faiz karar verilecek. Ekonomik durgunluk veya belirsizlik gibi faktörler yatırımcıların hisse senetlerinden çıkmasına sebep olabiliyor. Yarınki özellikle faiz oranları negatife doğru giderse daha fazla bir çıkış da mı olur? Yani çünkü her şey artık terse de döndü. Ee, insanlar şu anda e, güvenme, güven ortamında bir sıkıntı var. Yani makro ekonomik faktörlerde. İkincisi siyasi ve jeopolitik riskler. Şu Üçüncü Dünya Savaşı sebepleridir. Rusya'nın açıklamalarıdır olabilir. Kur riski olabilir arkadaşlar. Yabancılar kur riski yüzünden de çıkabilirler. Ee, yani yatırımcıların yatırım yaptıkları ülkenin para biriminin değer kaybetmesi. Ama bugün gördük ki aslında bu biraz şey kalıyor. Çünkü bugün her şey kırmızı arkadaşlar. Dolar sıfır nokta yirmi yedi negatif. Euro sıfır nokta elli dokuz negatif. Faiz sıfır nokta altmış negatif. sıfır nokta seksen sekiz altın negatifte. Baltık yük, kuru yük iki nokta otuz sekiz negatif. Bir Brent petrol yukarıda, o da gün içerisinde bir ara o da kırmızıydı. Yani kur riski biraz yok gibi gözüküyor ama ileriye doğru ne olur tabii ki yabancı yatırımcıların bakış açıları farklı olabilir. Faiz kararına göre değişebilir. Ve global piyasalarda daha cazip yatırım fırsatları bulmuş olabilirler. Şirket performanslarını düşük görüyor olabilirler arkadaşlar. Ee, ve en sonunda şu anda çok konuşulan yasal ve düzenleyici değişiklikler mesela önemlidir yabancı yatırımcılar için. Ülkede yapılan yeni düzenlemeler neler, işte vergilendirme değişiklikleri değil mi? Şu anda konuşuluyor. Yabancı yatırımcılara yönelik kısıtlamalar olur mu? Bu konuşulmuyor ama vergilendirme yöntemiyle olabilir. Ee, bunlar yabancıların piyasadan çıkmasına sebep olabilir ve son iki haftada bir milyar dolardan fazla hisse satmalarına sebep olabilir. yüzde otuz altı yüzde otuz yedilere kadar düşmüş olabilir yabancı oranı Borsa İstanbul'da.
Bir ara yüzde elli sekiz altmışlardı arkadaşlar. Bundan uzun zaman önce. O zaman işte geldiği zaman endeksin on binlerde kalması bile mucize olur. yirmi binlere bile çıkabilir. Çünkü arz talep meselesi artmış olacak. Ve son iki haftada tabloda da görüyorsunuz. Borsa İstanbul'dan yabancı çıkışı bir milyar dolardan fazla hisse sattı. Yabancının çıkması iyi değildir arkadaşlar. Size iyi gibi düşünebilirsiniz bazılarınız ama bu iyi bir şey değildir. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.